Ne istiyorsun? Işık fazla mı?
Onu biraz açalım ya.
Ne?
Tamam, kız, kız açar geldiğinde.
Şunu biraz açsın. Geldiğinde biraz açar mısın onu?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bomba gibi karşınızdayım. Bir korkuloji ile birlikte. Bugün ne çekeceğiz arkadaşlar? Yine hangi korku fragmanını izleyeceğiz?
Aman Allah'ım. Mahşerin
O da ne?
Aman yarabbim.
<laughs>
karanlık atlısı.
Hate be.
Abi iki bin yedi yılında çıkmış Paranormal Activity diye bir korku filmi var.
Nerede?
Tamam.
Bütçesi yirmi bin dolar.
yirmi bin dolar.
Yani en düşük bütçeyle çekilmiş bir film de o zaman.
Yani yetmiş seksen
iki bin yedide biliyorsun ki dolar bu kadar yüksek değildi.
kırk bin lira diyelim.
Yaklaşık bir kırk bin lira kadar bir bütçeyle çekilmiş.
Tamam.
GoPro tarzında bir çekim düşünebilirsin. Videoyu bir izle. Hem düşüncelerini alalım, hem bir korktun mu yapalım.
Hemen açıyorum.
Vermiyor mu abi telefonu? Pis, abicim burada. Oradan mı izleyeceğim? Yes.
kırk telefonla izleyelim.
Ekranı kırık ya, korkmaz.
Aynen telefon vermediler. Sesini aç iyice. Şurada hiçbir şey yok mu?
Tamam, izleyeceğiz, buradan bakacağız. O nasıl bir kalkıştı lan öyle? Senin telefonunu versen, senin telefonundan izleyeyim.
Ne oldu? Yine telefona kaldı.
Hasan Can'a buradan sevgiler, saygılar.
Can Hasan.
Can Hasan. Reklam aldık Hasan Can'dan.
O kim?
Senin
Onu taktım kulaklığım farklı olacak.
Hı?
Çaresi.
Biraz ürpertici gibi geliyor. Ortam, ses. Ona ne?
Aman diyeyim telefonu fırlatma. Kırdım zaten.
Bismillah. Ne yapıyor karı burada? Bir şey gözükmüyor şu anda. Şey, yatak odasını görüyoruz sadece.
Abi zaten oradan
Lan bu o. Pardon.
zaten oradan eşyaların oynadığını falan görmen.
Sanırım bitti.
Evet abi.
Ne diyorsun?
Çok beğendim. Filmin ismi ne?
Paranormal Aktivite.
Activity diye yazılıyor.
Geçen hafta ve bir önceki hafta izlediğimden daha çok etkilendim. Yani otuz bin yirmi bin dolara yapmış adamlar ama mükemmel yapmışlar bence. Yani kurgu çok güzel. Heyecanlandım. Adamın üstünden o yatağın kalkması ürpertti beni. Muhteşemdi.
Abi mesela e, geçen hafta izledikleri Dabbe serisi iki bin on iki mi?
Evet. O civarlarda bir şey olmaz.
Değil mi? O civarlarda yıl olarak.
iki bin yedi.
iki bin yedi mi Dabbe'de?
O da iki bin yedi.
iki bin yedi diye.
Ama iki bin yedi ilk başlangıcıydı galiba.
Hı hı.
Bu iki bin yedide çıktıktan sonra Dabbe çıktı ama.
Olabilir.
Önce bu çekildi. Tek kamerayla çektiler bunu. Yani böyle hani kişi kendine vlog çekiyor ya YouTuber'lar.
Evet.
Onun gibi bir şey abi bu. Kaydı açık bıraktı.
Ben
Öyle bir şey yapıyor.
düşünce harika. Ya zaten her şey fikir değil mi? Ve bakış açısı. Ve adam da çok güzel bakmış. Çok güzel de çekmiş. Ve çok da etkileyici olmuş. Ben heyecanlandım ve korktum.
<laughs> Bize hiç korkmuşsun gibi gelmiyor.
<laughs>
Hmm.
Tek mekan filmi olarak zaten çoğu filmin önünde duruyor.
Kesinlikle.
<laughs>
Bu kadar. <laughs>
Buldun abi.
Fragman çok beğendim. Açıkçası e, filmi izlemeye gitti beni. E, bu videodan sonra da filmi mutlaka izlerim.
Dedi ve asla izlemedim, öyle bir gerçek.
Evet. <laughs> İzlemiyor. Hiçbir şey
<laughs>
Abi on üç yıldır izlememişsin, artık izlemezsin herhalde.
izlemiyor.
Ama görmedim bu fragmanı daha önce hiç. Bu filmi hiç görmedim. Gerçekten mükemmel. Yani adamlar tek açıda bile çok güzel şeyler anlatmışlar. Yani orada yorganın oynaması, diğer şeylerin oynaması, müziğin e, ürpertmesi ve içeri giden adamın bir anda sana doğru çarpması, mükemmel kurgu yapmış adamlar. Ve sınırlı bütçeyle yapılmış.
yirmi bin dolar gibi bir bütçeyle çekilmiş abi.
Demek ki bu adamlara bütçe versen hayal edemeyeceğin şeyleri çıkaracaklar.
Diğer
Getirisine bakayım abi.
Getirisini
filmlere göre daha iyi buldun yani.
Bir saniye. Tam net getirisi.
Kesinlikle ya, bu zamana kadarki izlediğim korkulojideki en güzel fragman.
O kadar iddialısın.
O kadar iddialıyım.
Mesela sence ne kadar kazanmışlardır bu videodan?
Bütçesini bilemiyorum ne kadar kazandıklarını.
Ee, özür diliyorum abi. on beş bin dolara çekmiş filmi.
on beş bin dolara çekmişler.
Evet. Getirisi sence ne kadardır?
on beş bin dolar bundan işte iki bin yedi mi dediniz?
Evet.
Yani T L'ye vurursak otuz bin liraya falan ya bulur ya bulmaz.
otuz milyar.
Ee, bir milyon kazanmışlar mı?
yüz doksan üç milyon dolar kazanmışlar. Şuradan bakabilirsin.
yüz doksan üç milyon dolar ne yaptınız abi siz ya?
Evet.
Biz o kadar profesyonel makinelerle çekim yapıyoruz. Demek ki bizde iş yok.
GoPro ile çekmek <laughs> lazım abi.
Sen milyon milyar dolar
Sen bu paraya ne yaptın?
Yuh.
Sen üç milyar yedi yüz elli milyon.
Yuh, yuh, yuh. Yani tebrik ederim. Valla bükemediğim bileği öpeceksin demişler ya. Adamlar yapmışlar. Bize de takdir etmek düşer. Takdir ediyorum.
Sen nasıl yapardın onların yerinde olsaydın o videoyu?
on beş bin doların olsaydı.
yapmazdı. <laughs> Yapmazdı.
Yerdi parayı. <laughs>
Ben nasıl yapardım?
Evi yaptırıyorum derdi.
Düşünmek lazım. Yani şu anda
Çok haklı.
<laughs> on beş bin dolarım var, evi yaptırayım bari bitireyim. <laughs>
<laughs> Ne kadar kazanırdın sence ve nasıl yapardın? O on beş bin dolarla ne yapardın ya da?
ya şu anda şunu yapardım demek çok yanlış olur. Oturup düşünmek lazım. Proje çizmek lazım. Hmm.
Ne konuda yapardın?
Ne konuda derken?
Korku.
Hangi şey, korku mu işte, komedi mi, dram
Dram.
Ben korku yapmazdım.
mı, fantastik mi? Ne yapardın?
Komedi yapardım. Çünkü geçen bölümlerde de söyledim. Korku her yerde korku var. Bir sürü korku şeyleri var. Ama komedi çok fazla yok. Komedi yapardım.
Ama çok fazla yok mu?
Bence
Türkiye'de çekilen komedi filmlerini nasıl buluyorsun peki abi?
Komedi buluyorum. <laughs>
bence abi korku yapmamız lazım.
Bence de.
Türkiye'de korku filmi yapan, gerçek anlamda korku filmi yapan bir
Cin değil. Korku filmi yapan biri yok.
biri yok.
Veya gerilimlerde iyi olanlar yok bence. Ben
Ben yine komedi komedi diyorum.
Her filmde biri çarpılıyor.
gelmedim. Ya ben hep mesela korku filmlerinde hep yabancıları izlerim. Çok güzel filmler var o konuda.
Sen e, ne tarz filmler izliyorsun abi?
Önüme ne çıkarsa. Birisi bana önerirse abi şu film çok güzel diye onu izliyorum.
İzlemiyor. Sonra aylar geçiyor, ondan sonra <laughs> izliyor. Bir sonraki videoda.
Evet arkadaşlar, Korkulojimizin sonuna geldik. Bir başka Korkulojide görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.